Ayette biraz daha böyle modernist diyelim, hani tırnak içerisinde o tür kesim tarafından diyelim biraz istismar edilen ayetlerden bir tanesi.
Ne diyorlar?
Şöyle işte burada Rabbimiz len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu takva minkum.
Vela dimauha.
Allah'a onların ne etleri ne de kanları ulaşır. Allah'a ulaşan sizin takvanızdır buyuruyor. Şimdi diyorlar ki ya işte bak görüyor musun, et, kan, bunları kesmeye, kanını dökmeye hiç gerek yok. Onların Allah'a ulaşması mümkün değil.
Ya,
Yani siz takvalı olun, boş verin. Niye kurban kesiyorsunuz? İşte böyle bir emir yok. Kur'an'da kurban emri yok. Böyle bir ibadet yok diye. Hatta Kur'an'da neler yok listesi yapan kitaplar var hocam. Onların içerisinde bu kurbanı sayıyorlar. İşte hatta o ayetin de sonunda Rabbimiz bir önceki ayetin sonundakinin aynısını söylüyor. Kezalike sahharha lekum litukebbirullahe ala ma hedakum. Şimdi Allah sizi doğru yola iletti diye Allah'ı tekbir edesiniz diye Allah onları işte böyle size boyun eğdirdi. Demek ki Rabbimizin o hayvanları bize bu şekilde boyun eğdirmiş olması, onları kesebiliyor olmamız Allah'ın adını tekbirle ilişkilendiriliyor. E peki kurban diye bir ibadet yoksa, böyle bir hayvanı kesmiyorsak o zaman tekbiri niye yapıyoruz? Neye yapıyoruz? Neden böyle bir bayram var? Halbuki orada Allah-u Teala devamında velakin yenaluhut takva minkum, oysa sizin takvanız ona ulaşır. Yani bu ibadeti yapmakla o yerine getireceğiniz sorumluluğunuz. Buradaki takvanın manası o. Yani öyle durup dururken kuru kuruya bir takvanın Allah'a ulaşmasından falan bahsedilmiyor. Allah Teala bir emir vermişse o ne diyorsa o deyip ona karşı yanlış yapmamış olacaksınız. Siz bunları yaptığınız zaman, yani hayvanı kesip işte bu şekilde bir hayvanı bu şekilde kesip Allah'ın anlattığı gibi ama o günlerde kesip etini de o şekilde dağıttığınız zaman Allah'a olan takvanız ona ulaşır. Elbette Allah Teala bunların kanı, ya burada söylenen şey bu, yoksa öyle duygusal bir şeyden bahsedilmiyor. Bunu da yeri gelmişken söylemiş
tabii o, o, o.